İman daveti olunca çoğu defa bakıyorsun karşı çıkan en yakınları oluyor. Gerçekte de öyle yani. Sen tam bir dört dörtlük bir dönüş yapayım desen herkes bir şey söyler. Bizim çok mesela kardeşlerimiz efendim işini gücünü bıraktılar. Efendim medreseye geldiler, okumak istediler. Şimdi hoca oldular tabii de. Önce hep ne yapmış? Aileleri karşı çıkmış. Yakınları karşı çıkmış. Ya nereye gidiyorsun ya? İşi gücü bırakıp terk edip de ne yapacaksın? Bir de efendim diploman yok, bir şeyin yok. Hani millet şimdi bir diploma sevdası var. Hani bir kardeşimiz demiş ki ben okuyacağım demiş. Yani imkanlarım da var demiş. Efendim dükkanın kirası var, bilmem ne var. Yani siz rahat rahat geçinirsiniz. Ben de demiş okumak istiyorum demiş medresede. Kıyameti koparmışlar. Demişler sen ne işin var? Çoluğun var, çocuğun var, bilmem neyin var. Ne medresesi? Gene git arada bir oku gel. Vaaz sohbet dinleyeceksen dinle. Demiş yok yok tamam ben demiş baktım demiş siz demiş beni ne kadar seviyorsunuz ya. Demişler tabii seviyoruz ya. Ben siz yapamıyorsunuz madem. Ben de demiş gitmiyorum demiş. Neyse aradan bir iki ay geçiyor. Sonra biraz böyle bir düşünceli falan diyorlar ki hayırdır neye düşünüyorsun? Ya dedi İngiltere'den dedi bir iş başvurusu yapmıştım dedi. Tam da dedi benim branşım. Çok da da büyük bir meblağ efendim bilmem kaç sterlinde maaş verecekler. Fakat dedi bir türlü imza atamıyorum, elim gitmiyor. Niçin? <laughs> Ya dedi şurada efendim iki sokak ötede medreseye efendim gitmeme müsaade etmediniz. Beni çok seviyorsunuz. Şimdi ben İngiltere'ye gideceğim. Kaç ay gelmeyeceğim. Hiç müsaade etmezsiniz. Onun için dedi e, kabul etmedim. Sen deli misin? Niye kabul etmiyorsun? Ne var yani, insan çalışmalı. Biz bağrımıza taş basarız gene efendim seni bekleriz deyince ulan siz dedi meğer şeye karşı değilsiniz. Benle alakası yok. Benim okumama karşısınız ya. Siz İslam'ı öğrenmeme karşısınız. Ben gideceğim, para gelecek ya. Hakkınızı helal edin, ben gidiyorum medreseye <laughs> dedi yani. Anlıyor musun? Ha bu işlerde de önce en yakınların karşına çıkabilir, ben sana söyleyeyim. Evet. Hani bir söz var. Küllü şeyin mani'un el ilmü mevani'u. Her şeyin bir manisi vardır ama ilmin pek çok manisi vardır.